Abdülkadir Selvi, Hürriyet Gazetesi. Özgür Özel'in imajı sarsıldı. Kamer Genç'in mezarının başında rakı kadehiyle verdiği görüntü, Özgür Özel'in imajını fena halde sarstı. Haberin devamı. Öyle ki AK Parti, Özgür Özel'in imajını sarsmak için on ekip kursa bu kadar başarılı olamazdı. Bizim milletimiz kabir ziyaretine ayrı bir önem verir. Kabir ziyareti sırasında saygılı davranır. Biliyorsa dua okur, bilmiyorsa içinden dua eder. Mezar başında taşkınlık yapılmasını sevmez. Hatta tebessüm edilmesini bile hoş karşılamaz. Özgür Özel'le Veli Ağababa'nın Kamer Genç'in mezarı başında rakılı anmasını ise hiç hoş karşılamadı. Olumsuz etkiledi. Bu olay Özgür Özel'le ilgili olumsuz bir algının oluşmasına neden oldu. Muhafazakar seçmenler, mezarlıkta rakı kadehiyle anma yapan bir lider, bu milletin değerlerine yabancı, bizim inançlarımıza karşı saygısız, bu adam mı Türkiye'yi yönetecek kanaatine vardı. Sekülerlerse mezar başında verilen bu görüntü uygun olmadı diye düşündü. Çünkü seküler de olsa bu ülkenin evlatları. Onlar da geleneklere, göreneklere sahipler. Bizim sekülerlerimiz de mezarlıkta ne yapılacağını, cenazede nasıl hareket edileceğini, düğünde, bayramda nasıl eğlenileceğini bilir. Onlar da cenaze namazı kılar, onlar da bir yakının mezarını ziyaret ettiğinde bildiği duaları okur. Alevileri incitti. C H P'nin bel kemiğini oluşturan Alevilerse kendilerini incinmiş hissetti. Çünkü önce Kamer Genç'in böyle bir vasiyeti var denildi, avukatı yalanladı. T V yüz sunucusu Kübra Par, Aleviler mezarın başında şarap dolaştırırmış gibi bir laf edip tüy dikti. Sanki Alevilik, İslam inancı dışındaymış gibi bir hava verildi. İslam'da olmayan Alevilikte de olmaz. Aleviler mezarlarının başında rakı kadehiyle, şarap şişesiyle anma yapan bir inanç sistemi gibi gösterilmekten dolayı incindiler. Kübra Par özür dileme erdemini gösterdi. Ama Özgür Özel'den ses yok. Bir bardak rakı, bir mezar taşı. Özgür Özel'in imajını fena halde sarstı. Özgür Özel'e, Özgür Özel darbesi. Geçen hafta Özgür Özel açısından pek parlak geçmedi. Üst üste iki darbe birden aldı. Biri Kamer Genç'in mezarı başındaki rakılı görüntülerdi. Diğeri ise yurt dışında Türkiye'yi şikayet etmesiydi. Türk milletinin çok güzel bir hasleti vardır. Kendi içimizde iktidarı eleştirir ama yabancılara karşı ülkesini savunur. Hatta toz kondurmaz. Bu bizim çok güzel bir değerimizdir. Özgür Özel bu değerimizi yerle bir eden bir çıkış yaptı.
Avrupa Sosyalist Partisi toplantısında batılı liderlere Türkiye'yi şikayet etti. Daha önce bize terk edilmişlik hissini yaşattınız diye sitem ettiği İngiliz Başbakanı Starmer'in Türkiye ziyaretini eleştirdi. Özgür Özel'in Avrupa Konseyi Başkanı Antonio Costa'ya ağlamaklı bir ses tonuyla yaptığı "benimle beş dakika bile görüşmedi" seslenişi ise tam bir fecaatti. Türkiye'den hiçbir lider bu duruma düşmemişti. Ne ülkesini şikayet etti ne de Avrupalı liderlerin arkasından benimle beş dakika bile görüşmedi diye sitem etti. Bu durum Özgür Özel'i Beyaz Saray'dan kovulan Zelenski durumuna düşürdü. İsmet Paşa'yı örnek al. İsmet Paşa, başbakan yurt dışına çıktığı zaman hükümetin aleyhinde konuşmayı yasaklardı. Deniz Baykal da o hafta grup konuşmasında başbakanı eleştirmezdi. Bizim milletimiz ülkesini yabancılara şikayet eden liderleri sevmez. Tam aksine yabancılara karşı ülkesini savunan liderleri tercih eder. Bu millet Erdoğan'ı Davos'ta One Minute dediği, B M Ş kürsüsünden dünya beşten büyüktür diye seslendiği, gerektiğinde dünyaya kafa tuttuğu için seviyor. Özgür Özel'in biraz Erdoğan çalışması lazım. Çünkü Özgür Özel'e randevu vermeyen Costa, A B D ziyareti sırasında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı ziyaret etmiş, Türkiye'nin Rusya-Ukrayna savaşındaki rolü hakkında olumlu açıklamalar yapmıştı. Özgür Özel'in Özgür Özel'e vurduğu darbeyi AK Parti vuramazdı. C H P'nin Atatürk istismarı. Özgür Özel'in Kamer Genç'in mezarının başında rakı kadehiyle verdiği görüntüyle ilgili tartışma mecliste kavgaya neden oldu. C H P ve AK Parti milletvekilleri yumruklaştı. Meclise yakışmayan görüntüler yaşandı. Kavga sırasında C N N Türk'te canlı yayındaydım. Bir yandan kavgayı izlerken diğer yandan meclis tutanaklarını takip ettim. C H P Grup Başkan Vekili Gökhan Günaydın, AK Partililere Mustafa Kemal Atatürk'e düşmansınız diye seslenince kavganın da fitilini ateşlemiş oldu. Kamer Genç'in mezarı başındaki rakılı anmayı eleştiriyle başlayan tartışma nasıl Atatürk düşmanlığı suçlamasına dönüştü derseniz burada şaşılacak bir şey yok. Çünkü her sıkıştıklarında Atatürk'ün arkasına saklanıyorlar. İmamoğlu'na bakan Atatürk'ü görürmüş. Mezarlıktaki rakılı anmanın savunulacak bir yanı yok. O zaman C H P'liler ne yapacak? Atatürk'ü sahaya sür. Ekrem İmamoğlu sahte diploma davasından, asrın yolsuzluğu suçlamasından dolayı yargılanıyor. Mahkemede ne diyor? Bana bakan Atatürk'ü görür. Atatürk, C H P'lilerin yolsuzluklarının, sahte diplomalarının üstünü örtecek bir örtü mü?
Eski C H P milletvekili Aykut Erdoğdu, İ B B yolsuzluk ve rüşvet soruşturmasında İstaç'ta bir rüşvet işine aracılık ettiği iddiasıyla tutuklandı. Mahkemeden tutuklama kararı çıkınca Aykut Erdoğdu ne dedi? Bugün Cumhuriyet yıkıldı. Senin rüşvete aracılık etmenle Cumhuriyet'in ne alakası var? Cumhuriyet yıkılacaksa milletvekilliği yapmış birisinin rüşvete aracılık etmesiyle yıkılır. Uğur Mumcu, bu ülkede banka soyarken kar maskesi, ülke soyarken Atatürk maskesi takılır demişti. Büyük Usta yaşasaydı Atatürk sizin yolsuzluklarınızın üzerine örteceğiniz şal mıydı diye isyan ederdi. Nedir bu Atatürk istismarı? Atatürk'ü C H P'nin istismarlarından kurtarmak için bir kanun çıkarmak gerekiyor herhalde. Abdülkadir Selvi, Hürriyet Gazetesi.
Haşmet Babaoğlu, Sabah Gazetesi. Kritik eşik. Keşke milletler dönüp A B D'nin başkanına, Dışişleri Bakanına, şusuna busuna, derdiniz ne sizin ha diye haykıracak halde olsalardı. Marco Rubio demiş ki, herkes barış istiyor fakat Hamas eğer İsrail'i tehdit edecek veya saldıracak konumda olacaksa barış olmayacak. Geçiniz, İsrail'in ateşkesin ilanından bu yana yüzlerce kez Gazze'ye saldırdığını bilmeyen mi var? Sonuç, A B D de barış istemiyor. İstediği ateşkes ortamı içinde Gazze'nin statüsünü değiştirmek. Bugün kısa notlarla dünyanın havasına bir göz atalım istiyorum. Şu nokta net, dünya her konuda kritik eşikte. Cumhuriyetçi Parti'nin meşhur senatörü Lindsey Graham ne dedi? F otuz beşleri Suudi Arabistan'a satacağız. Ne zaman söyledi? Netanyahu ile görüştükten sonra. Demek ki Suudileri çoktan bağlamış İsrail. Demek ki Suudilerden en ufak bir rahatsızlıkları yok. Eh, Arap idarelerinin zaten birçoğunda duruş yok. İsrail'in bazı Arap idarelerini susta durduruşu var. Rusya lideri Putin her yıl halktan gelen soruları cevapladığı Direkt Hat programında bu kez ilginç bir vurgu yaptı. Satanizm, okültizm ve büyücülüğe karşı savaş halindeyiz. İnsanlığı karanlığa sevk eden ve maneviyatımızı yok eden bu güçlerle çok dikkatli biçimde insan haklarını zedelemeden savaşmayı becermeliyiz. Almanya ordusu mevcudunu artırmayı planlıyor. Şansölye Merz, kısa zaman içinde uygun rakama ulaşamazsak zorunlu askerlik uygulamasına geri dönebiliriz dedi. Bu haberleri hafife almayın. Birkaç yıl içinde dünyanın nereye doğru götürüleceğinin ipuçları bu haberlerde saklı. Tamamlamak üzere olduğumuz yılın başlarında çok seçkin yedi bilim insanının m R N A aşılarının kanser vakalarına yol açtığına dair bir araştırmanın sonuçları hemen bütün bilim platformlarında en çok indirilen ve okunan makale olmuştu. Sonra Akademik Yayınlar Birliği makaleyi bütün platformlardan kaldırdı. Bilim adamları bu kez hukuki bir mücadeleye başladılar ve bu ay davayı kazandılar. Söz konusu bilim adamları Covid aşılarının hücre çekirdeğinin içinde bozulmalara yol açtığını kanıtladıklarını iddia ediyorlar.
Ada değildir insan, bütün hiç değildir. Bir başına ana karanın bir parçasıdır. Bir damladır okyanusta, bir toprak tanesini alıp götürse deniz küçülür. Hemingway, Çanlar Kimin İçin Çalıyor? Haşmet Babaoğlu, Sabah Gazetesi.